Adı Çerkes Enver. iki bin yirmi üç yılının elli yedinci tayı. Doğum tarihi altı Mart iki bin yirmi üç. Babası Berksoy, annesi Sırma Ana. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz elli iki santimetre, göğüs çevresi yüz yetmiş dört santimetre, incik çevresi ise on dokuz santimetredir. Bu tayımız iki yaşında al erkek tay olup Sertberk, Soydere, Hetbe, Kırdeniz, Ahmet Ali, Arpatepe, Zeybek Yavuz, Adamım, Bayram Abi ve Kutan isimli taylarla babadan, Dumluca isimli tayla anadan kardeştir.